Hepinize merhaba Monster ailesi. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yanımda FNAF Krallığı var. O da 32 abone, ben de 32 aboneyim.
Yes. Biz kardeş kardeş 32 aboneyiz.
Kardeş kardeş. Arkamızdan bıçaklayanlar ağlasın. Biz burada.
Bıçaklamayanlar kullansın.
Hadi bakayım.
<laughs> Ne güzel yaptım lan.
Aynen.
Bir dakika, niye para harcadın?
Senin ben yapacağın iş. Arkadaşlar ben video dışında Cehennem Ejderi hele şükür marketime geldi.
Arkadaşlar dur bekle bekle.
Ama Ali abinin FNAF Krallığı'nın da geldi Cehennem Ejderi.
Hatta arkadaşlar, hatta ben onu göstereceğim şimdi size.
Ama 15 bini var. Benim 56 binim var. Evet. Bekleyin, geliyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Ali abinin marketi ve gördüğünüz gibi şu an 15.555 parası var. Ve Cehennem Ejderi 40.000 lira.
Ya da aa 13.
Bekleyin, geliyorum. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar hep bana diyor ki cehennem ejderha var, kıskan. Ama benim yok. Geldi.
Arkadaşlar yalnız öyle bir yemin ederim ben öyle bir şey demedim.
Kıskanıyorum ama.
Arkadaşlar ben 9.
<laughs>
bu 6. arena falandı. Ben ta onu 10 arenaya kadar kastım. Bir de üstüne onun 38 bini falan vardı. Şuradaki bak, şuradaki yerden neresi orası? 10. arena.
Bir dakika lan, senin yerin niye burası?
Bakın şu taş var ya, şu taş. Bu bastığım taş. Oraya kadar kastım onun için. Geldim o taşı aldım. Buradan ona mega şövalye aldım.
Evet.
Kıymetimi bil yani.
Ama elini beni kıskandırmaya çalışıyorsun.
Neyse biz
Ağlayacağım. Bu arada arkadaşlar ana hesabımla oynamıyorum. Yani ana çarpı ya. Ana. Ben ne diyorum ya? <laughs> Ana şeyle.
yalan. Yalanla bak.
Şunla lan. Şu.
He, ana destesiyle oynamıyor.
Ha deste. Bir an deste demeyi unuttum. Ben savunma yapacağım arkadaşlar.
Ya şurada var ya
O.
ben savaşacağım. Sen yalnız baya baya kötü bir deste aldın.
Çok kötü bir deste. Sadece savunmaya odaklı.
Ya siz şimdi onun destesini göreceksiniz.
Abi çok kötü ya.
Aynen arkadaşlar, alın size. Deste dediğim böyle olur arkadaşlar. Bakın nasıl deste. Çok iyi değil mi?
İlk işim.
Oraya
Kardan adamı sevmedim.
aynen ona bir atalım.
Gel gel gel.
Ben şurayı bir roketleyeceğim kardeş.
Gel ben sana bir selam vereyim gel.
Baba merhaba.
Ben diğer yeri de istemiyorum abi.
Baba merhaba.
Aga ben diğer yeri de sevmedim.
Ben. Baba merhaba geldi.
Biz sağ tarafı alırız ha. Oo, sol taraf iyi geldi.
Oo.
Gelsinler, gelecekleri varsa görecekleri de var.
Oo. Oo, Cellat'ı bayağı güçlü. Cehennem ejderi tek alır o kuleyi.
Oğlum benim Instagram'ım yok. Instagram mesajı geliyor.
Bana da geliyor.
Lan! Lan kule gitti.
Demez de. Kule. Şimdi biz birazcık daha hızlı iksir toplayacağız.
İkimize de geliyor. Bunu biliyor muydun?
İyi.
İkimize de iksir geliyor.
Böyle işte ne güzel.
Şunu hemen arkadaşlar 2 level haydut nasıl kullanmaz iyi izliyor.
Evet, daha hızlı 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 gidiyorum.
Oo, ben niye sola gitmiyorum? Çabuk at.
Atamıyorum hiçbir şey.
Oo, şansa bak.
Şimdi sağ kuleyi alırım ben.
Al. Oğlum ilk sayı havan ne vurmuş?
Havalıyı vurdu oğlum, havalıyı hiç ellemediler.
Oh, tamam aldık.
Ben diğerleri de alırım ama.
Babayı alırsın.
Bana bak bir.
Bak aldım.
Vur hadi. Vur lan. O bir kez şeye gelemez. Onu söyleyeyim de.
Oha, benim kara prens aldı.
Nasıl lan? Evet.
Lan!
Bizim diğer kulede gitti. Oha bir dakika ben bunu fark etmemişim.
İki kuleyi de aldık oğlum, görmüyorum. Adam kule yerine barbar kulesi koydu.
<laughs> Kuleye gider.
Çok zeki.
Ben de aga ben de o zaman şey koyayım dur. Bizim de kulemiz var. Hayırdır?
Uf, güzel güzel bir tane vurdu. Bir tane vurdu. Şey vurdu.
Ne?
Benim blok. Hepsini. Kanka.
Ne?
Bir şey değil mi?
Ne?
Baba merhaba.
Selamünaleyküm. Baba merhaba ne diyor oğlum? Baba ben babam mıyım?
Baba merhaba geldi.
Hayır.
Baba merhaba. O öldü lan. Lan 7 iksir boş boşuna gitti. Şerefsiz.
Yalnız abi bizim kulemiz duruyor.
Aa!
<laughs> Şimdi o gitsin şeyi koyacak. Bizim kulemiz duruyor. O son.
Lan!
Hey maşallah ne geldiler.
Yok yok, alamazlar hayatta.
Ama gidecekler şimdi.
Bak şu an oldu.
<laughs> Abi şu X'yi çok seviyorum.
Haydut.
Gelin gelin. Sizde var mı bizde yok mu?
Ve maçı kazanıyoruz.
Oo.
Barbar kule, <laughs> barbar kule yerine barbar kulesi.
Beyler barbar kulesi. <laughs> Bu arada aga benim olamaz.
Aa, birincilikten baş. Oo, birinci ligi neye çevirmişler?
Olamaz.
Çok güzel olmuş.
What the? Oha çok güzel olmuş.
Çok tatlı.
Pasta yiyelim. Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Kanka yalnız şu rakibin kulesinin üstüne baksana.
Ben evet.
Oğlum biz Clash of Clans.
Oha bak. Oğlum ne oluyor?
Clash of Clans'ın üstündeyiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Clash of Clans'ı merak ettik, bir geziyoruz. O neydi lan?
Oğlum goblinler var. Aha bu şey lan. Yarışma.
Evet. Var mı?
Yarışma. Lag lan bu Clash Royale. Ay Clash of Clans, evet.
Yok kafam karıştı. Clash of Clans mı Clash of Clans mı?
İkisi de.
Yalnız sağ taraftan iyi gitmiyoruz. Sol taraftan iyi de gitmiyoruz.
Sol taraf.
Deste dediğin savunma destesi olmaz. Çünkü atakta lazım.
Gel.
Uuu, uçan makine şeye vurmuş.
Ne?
Kuleye vurmuş.
Tabii oğlum. Birazdan kuleye başka bir şey de vuracağım.
Baba, eğer cehennem ejderini tutmazlarsa tek peşini alır. Bak aldı.
Cehennem ejderhası.
Ya oğlum Allah belanı versin cehennem. Koru koru lan, onu niye oraya attın?
Bıt. Hep. Hep mantıklı.
Oh. Geber geber.
Ben sağ kuleye oynadım. Gel gel.
Sen sağ kuleye oyna kardeş.
Hadi.
Aldık aldık.
X'yi de koyacağım şimdi oraya. Gel ben sana bir selam vereceğim. Gel gel.
Arkadaşlar bekleyin.
Gel.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Biraz solo oyna. Sola X ayı. X X X X Mix.
Hadi X'ye. Hadi.
Lan senin ben yavaş dolmana tükürürüm.
Ya!
Lanet olsun. Lanet olsun. Kendimden nefret ediyorum.
X'ye vurma. X'ye vurma. Vurdu.
Abo. Abo.
Ey maşallah ne biçim geliyorlar.
Yenildik. Yenildik.com.
Yok mu? 6 biriktir. 6 biriktir. 6 biriktir. Hiçbir şey atma.
Niye altı birikti?
Roket. Hiçbir şey umurunda değil. Roket. Hadi at. Lan.
Uf.
Roket lazımdı bize.
Niye? Niye?
Şuraya atacağım.
Ya gerizekalı niye attın? Ben kuleye de vuracağım.
Of. Yırttık.
Bunu yırtacağız mı?
Yırtarız.
Bak yırttık.
Ben her şeyi yırtarım. Benim de şu savunma.
Ya. Savunma olmasa biz bunları alalım.
Selamun aleyküm.
Ha, ulan.
<laughs> Adam diyor ki artık yeter lan yeter.
Yeter artık.
Ya da şeye baktın mı bir?
Ne?
Sağ.
Evet.
Göz aldım. Yalnız galiba iki adamda da aynı şeyler var.
Evet.
Lan.
Bunlar da bizim gibi arkadaş kan kapışalım.
İstediğiniz kadar gelin oğlum. Ben pro.
Lan. Oo, tamamdır.
Her şey yıkıldı bir anda. Hayallerim suya düştü.
Yıkıldı. Uf, mega şövalye.
Mega şövalye zıplaya zıplaya gidiyor.
Benim mega şövalyem var ya, soldaki yerden sağa gitti.
<laughs> Hakikaten. Senin mega şövalyen mi?
Vallahi bak. Evet, benim mega şövalyem.
Hayda. Benim mega şövalyem yok değil mi? Ben kıskanıyorum.
Hayır lan, eskiden. Benim videomda. Baba olur olur olur.
Keşke ortaya oynardık.
Arkadaşlar <laughs> boys.
Yeah boys.
Kanka.
Artık oynayalım. Arkadaşlık ya da gitmesin.
Lan iki maç nasıl 9 dakika?
<laughs> İki maç attı.
Arkadaşlar yazık bari abone olun ikimize de.
Ağlayacağım bak şimdi.
İkimiz de aynı abonesi var. İkimizin kanalında abone olun. Clash Royale serisi çok likelamışsınız.
Evet.
Ben de geldim.
Ben de doldu.
Adam var.
Ve bu arada Paşa Oyun'da da abone olmayı unutmayın.
Beyler benim şu an dolup dolup öylesine her şeyi at.
Lan!
Ah, attım öylesine. Oha! Bak mantığı gördün mü? Öylesine at dedim ya, bak ne oldu. <laughs>
Lan sen sol kulenin canını gördün mü?
Oha.
Oo.
Neyse neyse tamam. Eyle gitti. İnternet hayır. Bunu bana yapma.
Arkadaşlar internetten nefret ediyoruz.
Git beyler. GG futbol. Şu an internet bize arkadaşlar şakalaşıyor, diyor ki selamun aleyküm.
Siz benimle oyun oynayamazsınız diyor. Oğlum.
Siz kim köpek diyor bize arkadaşlar.
Ya oğlum onu atılır mı ya? Bak şimdi Kara Prens çok kötü yola gitti. Anladın sen.
Çok kötü yollara düştük arkadaşlar. Sağ taraf biraz sıkıntıda. Pardon, sol taraf.
Sol taraf. Senin ben.
Matematik bilgime.
<laughs> Aynen.
Bir dakika lan, bu Türkçe değil miydi?
Lan!
No. <laughs> No. What the? No.
Arkadaşlar biz FNAF'ın gücüyüz. FNAF'ın gücü.
Ben de sağ tarafa giderim. Böyle böyle sağ taraf benim olacak.
Lan pezevenk nereden vuruyor?
Guh.
Lan pezevenki durdu soldaki.
Lan oğlum bir şey atamıyorum ki.
X'e at.
Atamıyorum işte.
Fırın at.
<laughs> Attım fırın. Yemek pişiriyorum. Fırın.
Arkadaşlar fırında yemek pişirir. Burada savaş olarak kullanılır.
Çok büyük bir sıkıntıdayız.
Lan.
Abim çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz.
Oğlum adamın cehennemi biz yavrusu bile ver. Yavrusu.
Yavrusu.
Yavrusu aynen.
Cehennem yavrusu. <laughs> Siz hayırdır lan?
Cehennem yavrusu. Kanka bu cehennem ejderi ise niye ateş ejderi olması gerekiyor? O zaman niye bu cehennem şeyi değil? Yavrusu.
Oha, kendi kendine kırıldı, bozuldu.
Baba merhaba.
Efendim. Ben senin baban mıyım oğlum?
Kara Prens. Onun bombası oraya yaklaşmasın.
Geri git lan.
Şeko, keke geri bas. Sağ kule de gitti galiba.
Sol kule gidemez.
Uf.
Ben sağla savunma.
Haydut önüne geç. Lan mega şövalye vurma. Vur atla. Hayır. Haydut. Oh, mega şövalye işe yaradı.
Selam.
Mın aleyküm.
Aleyküm selam.
Oğlum sen niye? Sen bir daha bu desteği alma.
Hakikaten değiştireceğim.
Tükürürüm. Hayır.
Savunma yapacağım diye.
Hayır. Hayır. Sen onu niye oraya attın?
Lan niye yanlış yere koydum?
Sen onu niye oraya attın?
Hayır, yanlış yere koydum.
Sen onu niye oraya attın?
Yanlış yere koydum.
Ya şu an onun önüne koysam maç bizimdi ya.
Önüne koyacaktım da. Bak oğlum desteği değiştireceğim. Ben bir de bu desteği yapayım.
Arkadaşlar desteğe bakacağız.
Küstüm desteği.
Ve arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi gerçek desteğiyle oynuyoruz. Hazır mısınız?
Lan bu nasıl gerçek deste?
Bir dakika, o deste değil ki.
Yanlış almış gerizekalı.
Bir dakika lan. Değiştirmemişim ki, bu eski deste. Aa.
Oh my God.
Oha, <laughs> görüntüsü aldı.
Ne? Ne oldu lan? Oha, Mega Şövalye 2 tane attı. Tek. Ulan cehennemi niye attın? Ha tamam, güzelmiş.
No problem, no problem. Tamam, en azından şey oldu.
Ulan pek vurmadı o. Bir an altıma ettim.
Oha. Ay.
Siz de bunları yaşıyorsanız beğenmeyi unutmayın.
Paylaşmayı unuttum.
Ya cehennem alır alır alır.
Alır rahat alır.
Lütfen vur. Allah rızası için. Güzel.
Değil.
Bir şey at. Bir şey at. Bir şey at.
Atamıyorum.
Oyalayayım bari.
Öldük öldük.
Vur. Vur.
Gel gel.
Ölmedik. Hayır. Oh.
Ulan.
Boş boşuna at. Haydutun gücünü gör.
Neyse en azından şey vurur.
Haydutun gücü lan şimdi oraya.
Gel gel. Buna vur, buna vur.
Kanka şimdi solo oynayacak. Solo oynayacak.
Ne?
Eminim.
Anlasın mı?
O bak haydut şimdi oranın canını kaç yapacak.
Selamun aleyküm.
Bak haydut kaç yaptı oranın canını.
Kaç.
Uf. Bir iki level. Oo.
Ay ya oğlum bu PK nasıl lan?
Al lan sana pek.
Hadi vur hadi. Hadi gel vur hadi. Hadi vur.
Hayır.
Hadi vur hadi. Hadi vur. Oyalıyorum bak. Allah rızası için güzel bir şey.
Attım.
Yes.
Ama vurdu.
Aa, çok büyük sıkıntı yaşadık.
Lan bir levelmiş.
Bir level de olsa sıkıntı. PK çok vurur.
Hı.
<laughs>
Aa!
Allah kahretmesin.
Gitti. Oh!
Yes. Yes ama
Şerefsiz.
gitti.
Eğer onun önüne bir şey atarsan o adam zeki çıktı. Adam birincilik. Adam zeki.
Ne oynayayım? Sen oraya alsan.
Kendini oyna lan, bir şey at.
Sen oraya bir şey atsan olur mu?
Ya tamam, büyücü alır.
Ben...
Lan!
Ne oluyor lan?
Oha!
Yuh.
Lan ne oluyor?
Yuh.
Lan!
Adamları. Oğlum amacınız ne?
Hayır.
<laughs> Şey oyun oynuyoruz.
Hayır. Hayır. No no no, please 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 please.
Abi bozuka var mı bozuka?
Ne bozukası oğlum?
Roket işte.
Roket var.
At.
Atayım mı? Koruman lazım ama.
Korurum.
Siz şöyle bir roket alın ağzınıza.
Hadi, hadi, hadi.
Düşer düşer oğlum.
Yes.
Aha ne koruyacaktın?
Koruyorum. Korumasam da oyalıyorum.
Hayır.
Lan nasıl?
8 level.
Hiçbir şey de atamıyorum. Ben bu desteği oynayamam.
Oo.
Oo.
Kanka adamlarda 2 tane PK var. Bir level, biri 3 level.
Oy maşallah.
Ben şimdi PK mı alayım yani?
Evet, başladık.
Ve başladık. Aa, şimdi başladık.
Bak şimdi arkadaşlar. Hazır mısınız? En iyi desteğimi aldım.
Lan geri... Aa, ne?
Gelin bakalım gelin.
Oğlum ona o mu atılır?
Dul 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 dul
Noobsun.
Oo, klon olmuş. Oh my god.
Vurma lan küçüğe. Öldü. Kaç kaç.
Hayır lütfen vur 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 vur. Acıma.
Donduracağım onu. Güçlen. Ama öldürmen lazım kanka onu.
Öldür. Öldü öldü öldü.
Kanka.
Vuramaz vuramaz. Vurdu ya, gider ayak vurdu şerefsiz.
Yeter ayak vurdu. Biraz sıkıntı.
Oo, hani biz ne tarafı tutak?
Gitmedi.
<laughs> Nasıl? Lan yok.
What the? Yo yo yine misin kanka?
Evet o kule gitti kanka. İskelet ordusuna boş boşuna attım.
Oha.
Lan 15 kişiydi.
Bir dakika.
5-6 kişi kaldı.
Aga 3 kişilik iskelet ordusu attım.
Oğlum onun etrafındaki bombacılar. Devam ediyoruz bir aksilik yüzünden. Oha nasıl aldı lan? Canı az mıydı?
Hayır.
Senin Allah belanı vermesin. Elektro büyücü ben alabiliyordum ha, marketime geldi.
Neden almadın?
Cehenneme biriktiriyordum. Hayır atma iskelet ordusunu. Bak tek atacak. Bam. Çok güzel vurdu.
Aklıma bir fikir geldi. <laughs> Eğer ki iskeletlere ok atmazsa kesinlikle o kuleyi aldık. Ama atmaması lazım.
Lan!
Hadi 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 hadi. O.
O kuleyi aldık evet. Bak aldık.
Aa, bak şu an her şey dediğim her şeyden vazgeçtim.
Oğlum cehennemden olmuş ya, ben almıyorum.
Bir şey at lan bir şey.
Attım.
Ne yaptın?
Bunu.
Aferin. Yalnız biz büyük bir... Adamlara bari öfke basayım abi.
Arkadaşlar tecavüz var.
<laughs> Adamlara öfke bastım. <laughs> Güzel öldürsünler diye.
Evet. Ve bir adam bulundu.
Bu adam ölecek çünkü gerçekten
Onlar adam değil arkadaşlar, biz adamız.
onlardan değil.
Ve bu arada Apache oyunda FNAF Kralı ve bana bulursanız gerçekten çok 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 seviniriz.
Ben çok sevindim. Az sevindim. Aga sen mega at, ben şey atayım. Pekka.
Tamam.
Ben vazgeçtim. <laughs> Nasıl fikir?
At at.
Attım.
At at. Sen at.
Pekka. Kara şövalye atacağım şimdi.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Sağ bir şey at.
Selamun aleyküm.
Güzel.
Dedi Gece Osman. O alır.
Oğlum Pekka ne yavaş mı?
PK'ya başladıkça başladı.
Oğlum senin Pekka nasıl 3 level?
Lan oha oha. 3 level de.
Benimkisi daha 2 level neyin?
Ha PK kullanıyor mu? Hep bir şey yapıyor.
Tamam, sağ kule bizim. Ay sol.
Sol kule bizim de sağ kule sıkıntı. Yalnız sağ kule bizim gitti galiba. Çok bir şey geliyor. Aga cehennem ejderhası var mı?
Var.
At.
Ne atayım oğlum? Elektro alıyor.
Tam at işte hayır bir at. Bir şey atacağım.
Gördüm yavru. Attım.
Yavru.
Attım at.
Mükemmel.
Anne kardeş.
Annemi kardeş, onlar kardeş lan.
Gidiyoruz. Ha.
Oğlum oha tek yedi.
What the fuck?
Tek yedi. Tek yedi. Tek yedi.
Hızlı hızlı hızlı.
Tek yedi.
Öl.
Tek yedi.
Öl.
Tek yedi. Tek yedi.
Lan what the fuck? Nasıl iskelet alacağım?
Tek yedi. Tek yedi. Tek yedi. <laughs> Lan büyücüyü al. Büyücü çok.
Hadi hadi.
Büyücü alır. Büyücü alır. Tamam. Lan telefonu kırdı.
Oha yine
Oha!
What the fuck? Kasmayın. Evet arkadaşlar.
Bir videonun daha sonuna gelmedik.
Gelmek için çok genciz.
Sen benim boynuma nasıl vurursun lan? Ben cehennem ejderini atmayacağım kanka.
Tamam iyi mantıklı.
Mega şövalye alsın onu. Senin ben attığın rokete tüküreyim.
Boom.
Vurmayacak.
Oy gari.
O vurdu lan. Şansa bak. Lan!
Evet yandık.
İşte bu.
Ne? Mega şövalyeyi ne yaptın sen? Bu sefer işte alamazlar. Bana bak bir. Aa, kardeş kardeş kule yıkacağız. Ne güzel kardeşlik ama ne.
Yıkamadılar. Yuh!
Şimdi yandım.
Lan!
Pekka Pekka yapma Pekka. Pekka ölme.
Hayır, hayır. Öldük. O ölmedik.
Biz o da kuleyimiz sana.
Sol kuleye git. Ay sağ kule, sağ kule.
Daha sen sağ kuleye. Ben ana kuleye doğru şey büyük birlik attım. O birlik orayı alır.
Bak aldı.
En kötü roket atarım da diğer kuleye.
At.
Tamam atayım bari.
Lan geberin artık. Bu oyun bizim hakkımız.
<laughs> Söke söke.
Alırız. Oğlum ya benim bütün her şeyim öldü.
Hakikaten. Şu an anladım mı bile?
Tecavüz. <laughs>
<laughs>
Şunu şöyle atayım da vurmasın.
Ben yalnız çaktırmadan ana kuleye doğru ilerliyorum, fark ettim değil mi? Yalnız onlar bizi alacak galiba bölgede sonunda. Esselamun okuyayım.
Almayacak. Has.
Evet, o zaman bizimki alındı.
Hayır!
Neyse ki adamlar
Hayır! Saymış shot! Kara Prens! Oğlum çok şu an heyecanlı geçiyor maç.
<gasps> Roketin var mı?
Easy win. Easy, easy bro. Easy. Ve arkadaşlar bir videomuzdan sonuna geldik. Kendinize
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye Monster.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aynen. Dilim dönmedi bu arada.